Magnum Double. Haz var, dahası var.
Görüyorum. Yaz boyu büyük sürprizler görüyorum. Bir, çok yakında bir Apple MacBook Air.
Gerçekten mi?
E bakın kartınıza.
Aa, burada.
Flex'iniz varsa 10 Apple MacBook Air'den biri sizin olabilir. Flex'iniz yoksa Flex yazın, 3340'a mesaj atın. Kartınız size gelsin. Flex, sahibinin sesi, garantiden.
Yalnız çok gerildim ben Taylan.
Ya tamam tatlım, ben buradayım, gerilecek bir şey yok yani. Lütfen, ne olabilir ki sonuç itibariyle?
Adam geliyor baksana.
Hı?
Adam geliyor.
Ama biz bunu isteyerek yaptık hemen, tamam mı? Lütfen hayatım. Beni de gelme.
Her ay faturam ne gelecek diye gerilmeyin. Avea'yla ayda 30 YTL'ye her yöne 300 dakika konuşun, içiniz rahat olsun.
Doritos nerede? Müzik orada. Paketten çıkan şifreyle saat başı 1 Nokia 5310. 2 iPod Shuffle. Her saat 250 kişiye Turkcell'den 8 kontör 2 dakika. Ve 10 puan toplayanlara Tarkan konser bileti. Doritos nerede? Müzik orada.
Belirtiler henüz ortaya çıkmadan bir hastalık nasıl teşhis edilir? Günümüzün en güç sorunlarına çözüm üretiyoruz. Siemens.
Evet, bir ay çekirdeğinin taze mi değil mi olduğunu nasıl anlayacağız? Bak, dikkatli bak. Ne yapıyorum? Elimi bıraktım. Bak, ne yapıyor? Kala kaldı. Niye? Demek ki bayat. Taze ay çekirdeği kala kalmaz. Bak bunu tadımla dene mesela. Kala kalmaz. Niye? Taze ay çekirdeği kala kalır mı ya?
Tadım. Taze kuru yemiş.
Hakikaten taze. Bak.
Yakıt tasarrufu için aracınızı az kullanmayı düşünebilirsiniz. Ya da daha az yakıt gerektiren Michelin enerji lastiklerini tercih edebilirsiniz. Üstelik güvenlikten ödün vermeden.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Yeni Samsung U900 Soul. Size uyum sağlayan dokunmatik penceresiyle müziğiniz, mesajlarınız, videolarınız ve fotoğraflarınız. Hepsi sadece sihirli bir dokunuşla.
Biraz rahatlamaya ne dersiniz? Artık sindirime yardımcı prebiyotik lifler içeren bir meyve suyu var. Siz de yeni Kapi Prebiyotik'i deneyin, kendinizi daha iyi hissedin. Elma, kayısı, havuç ve ananasın lezzetli karışımı yeni Kapi Prebiyotik'le rahatlığın tadına varın.
Tebrikler, ikiziniz oldu. Ticaretin ve ailenizin kahramanı yeni Renault Kangoo.
Parolu kartını kullan, aklınla bin kazan. Cebinde bu kartlardan biri ya da World Kart varsa ki kesin vardır, sen de paro var demek ki. Peki paro ne demek? Mesela Migros Club kartını Arçelik'te, Opet kartını Koçtaş'ta kullanmak demek. Kısaca dilediğin parolu kartı ya da World kartı mavi yıldız gördüğün yerlerde kullanıp ekstra kazanmak demek. Sen de parolu kartını kullan, hem ekstra paro puan kazan hem de seni bekleyen kampanyalardan yararlan. Çünkü o paro ekstra kazandırıyor.
Örümcek Adam! Hulk! Demir Adam! Elektra! Çok keyifli. Kalk bir kahraman sen de dene Max.
<laughs> Bedavayı da kaptım. Asıl gösteri şimdi başlıyor.
Çılgınca dönmeye hazır mısın? Örümcek Adam, Demir Adam, Elektra ve diğerleriyle. Süper topaçlar ve milyonlarca bedava Max çubuklarında.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yine gülecek bir neden lazım. Yeni bir haber, yeni bir kader, bunlar için bana şans lazım.
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you.
And I feel like I just got home and I feel.
Ev yapımı tadında.
Şimdi Lili Plus'la bütün işi hallediyor.
Üç katlı kağıdı ve yumuşacık dokusuyla Lili Plus. Bugünün ihtiyaçları için bugünün tuvalet kağıdı. Türkiye'de görüntülü konuşma devri başladı. Hemen Türk Telekom Videofon'a başvurun. Merhaba kampanyasıyla tüm vergiler dahil ayda 29 YTL'ye hem görüntülü telefon cihazına bedava sahip olun hem de her ay 3000 dakika görüntülü konuşun.
Aman Allah'ım, bu bir mucize.
Görüntülü telefonlar ve kampanya bilgileri Türk Telekom bayi ve ofislerinde. Türk Telekom.
Türkiye'nin lokomotifi Ziraat size Türkiye'nin her yerinde maksimum olanaklar sunuyor. Ziraat Maksimum kartınızla hem taksitle alışveriş yapın hem de maksi puan kazanın. Ziraat Bankası.
Magnum Double. Haz var, dahası var.